Bugün size Ronald Barbar çizgi filminden bahsedeceğim. İnsanlar köleleştirilmeye çalışıldı. İlk bunu denemek isteyen İblis Zaal'dı, karanlığın korkunç yaratığı. Ve sadece kutsal kılıçın koruyucusu, büyük savaşçı Kron, Zaal'ı yenebilirdi. Kılıcını salladı ve Zaal'ın gözlerinin arasına sapladı ve o tamamen öldü. Ancak Kron da yara aldı. Zaal'ın laneti onu kalbinden vurdu. Yarası 7 gün ve 7 gece kanadı, ta ki kurtardığı insanlar tüm kanını toplayana kadar. Onu içtiler ve süper güçlü oldular. Sadece son insana bir damla kaldı. Ve bu sadece mal varlığını artırmaya yetti. O zamandan beri damarlarında Kron'un kanı akan insanlar kendilerine barbar diyorlar. Güçlü, kudretli ve pek zeki değiller. Ronald da bir barbardı ama daha çok bir barbarina benziyordu. Kendi kabilesinde alay konusu ve şaka objesiydi. Ama amcası umudunu kaybetmedi ve Ronald'ı çalışmaya zorladı, bu da yıkımlara yol açtı. Barbarlar yeni bir sefere hazırlanıyorlar ama önce büyük bir şölen düzenlemeleri gerekiyor. Ve tam da içki öncesi barbarların kampına ve bir barbar kadına bilinmeyen bir düşman geldi. En güçlü erkeklerden en güçlü kadınlara kadar herkes kampı savunmaya geçti. Ama bilinmeyen düşman, barbarları eğlendirmek için gelen müzisyenler Florian ve dertli Aliber çıktı. Şölen sırasında barbarlardan biri tam görünmezlik tozunu gösteriyor. Ve Ronald üzerinde tüm güzelliklerini gösteriyor, onu görünmez bir elle döverek. Genç adam bundan bıktı ve amcasının nöbetini devralmaya gitti. Bu sırada Lord Volkazar'ın adamları kampa saldırmaya hazırlanıyor. Lord'un sadık hizmetkarı ve ordusunun generali. Kron'un tüm oğullarının bir araya geldiğinden emin oldu ve sonra efendisine rapor vermek için çıplak poposuna kırbaç vurarak at sürdü. Volkazar kampın kuşatılmasını emretti. Ronald yaklaşanları fark etti ve güçlü barbar borusunu üflemeye çalıştı. Ama ciğerlerinin hacmi doğum günü pastasındaki mumu üflemeye yetmezdi. Bu yüzden Volkazar'ın ordusu kampa aniden saldırdı. Kron'un oğulları hızla bağlandı, sadece Ronald'ın amcası direndi. Ancak Volkazar'ın zırhını delmeyi başaramadı ve o zavallıyı yeğeninin gözleri önünde öldürdü. Ronald'ı kelepçelemeye çalıştıklarında askerler onun bir barbar olduğuna inanmadılar ve general onu bir kenara çekip kafasına vurarak öldürmelerini emretti. Ama vurmak işe yaramadı. Aliber sinyal borusunun altında duruyordu, yapıyı savaşçının üzerine düşürdü ve o öldü. Ronald hala yaşayan amcasına koştu ve o, Kron'un oğullarını kurtarma kutsal görevini ona verdi. Sadece kuzeyde yaşayan şamana ulaşması gerekiyordu ve o kesinlikle ona yardım edecekti.
Yola çıkarken Ronald görünmezlik tozunu buldu ve yanına aldı. Ayrıca Aliber de ona katıldı. Yolda mutlaka şehvetli kızlarla karşılaşacaklarını ve ona da bir şeyler düşeceğini düşündü. Diyorlar ki böyle kızlar ölür. Hayır, hayır ne demek? İkisi birlikte şamanın tuhaf evine ulaşıyorlar. Ve burada şamana yapılan nahoş hijyenik hizmetten sonra Ronald, Volkazar'ın zırhını sadece Kron'un kılıcının delebileceğini öğreniyor ki bu kılıcı Kron'un ölümünden beri kimse görmemiş. Şaman, Ronald'ı kılıcı bulup Karanlık Lord'u yenmesi gerektiğine ikna ediyor ve genç adam Aliber ile birlikte yola çıkıyor. Bu arada Volkazar'ın ininde kişisel büyücüsü Büyük Zal'ı diriltme ayini yapıyor. Hayata dönmek için Kron'un tüm oğullarının kanına ihtiyacı var. Ama öyle oldu ki kanın hepsi toplanmadı, hala özgür bir barbar dolaşıyor. Volkazar adamlarını onu bulmak için gönderiyor. Eğer Ronald kılıcı nerede bulacağını bilseydi onu bulmak daha kolay olurdu. Ama o sadece Aliber ile birlikte dünyada dolaşıyor ve o sinir bozucu şarkılar söylüyor. Bunlardan biri Kron'un destanıydı. Ronald, kılıcın yerini belirten bir ipucu olabileceğini düşündü ve gerçekten bir kıtada silahın büyük savaşçıyla birlikte gömüldüğü söyleniyordu. Ve onu bulmak için Elvengard'a gidip bilgi kitabını okumak gerekiyordu. Bu bir kitap. Ronald ve Aliber yola çıkıyorlar ama birkaç erkek cesedi tarafından durduruluyorlar. Zandra adında bir savaşçı ortaya çıkar ve Ronald'ı öldürmeye çalışır ama onun bu insanlarla gelmediğini öğrenince serbest bırakır. Aliber onu yanlarına almalarını önerir. Çünkü böyle deli biri kesinlikle Kron'un kılıcını kullanabilir ve Karanlık Lord'u öldürebilir. Ronald'ın barbar kabilesinden olduğunu öğrenen Zandra kabul eder. Çünkü Kron'un oğulları her zaman yenilmezlikleriyle ünlüdür ve bu tam da onun istediğidir. Zandra hemen küçük yolculuklarını ele alır ve en yakın şehirde bir rehber bulmaları gerektiğini söyler. Bu arada Ronald'ın izini süren Volkazar'ın savaşçıları yola çıkmıştır. Zandra yeni ekibini bir tavernaya götürür. Burada Ronald, Elric adında bir elf ile karşılaşır. O arkadaşlarını doğru yöne götürmeyi kabul eder. Üstelik onlardan ücret bile almaz çünkü Elric'e Rüzgar bu insanlara rehberlik etmesi gerektiğini fısıldamıştır. Zandra yüzünden meyhanede bir kavga çıkar. Ronald bu kavgaya karışır ve o yerel devden dayak yerken Volkazar'ın adamları onu buldu ve tavernaya daldılar. Zandra onların Ronald'ı yakalamasına izin vermedi. Kaçtılar ve Karanlık Lord'un savaşçıları tavernada yandı. Sadece bir general hayatta kaldı. O, ortaçağ büyücü telefonuyla Ronald'ın kaçtığını bildirdi. Barbara savaşçı kızın yardım ettiğini öğrenen Volkazar ikisini de yakalamalarını emretti. Ama onları yakalamak zordu çünkü Ronald bile nerede olduğunu bilmiyordu. Elric erkek popolarını anlamakta yön bulmaktan daha iyiydi.
Onları bilinmeyen bir yere götürdü ve sadece şans eseri Elvengard'a giriş buldular. Taş kapılar açıldığında Elric burada herkesin geçemeyeceğini söyledi. Korkakların kapıları ezilecek, bu yüzden Ronal normal bir kahraman gibi dolambaçlı yoldan gitmeye karar veriyor. Ama burada dolambaçlı bir yol yok. Kapı bekçileri birinin yanlarından geçmeye çalıştığını görünce kızdılar ve herkesi ezmeye karar verdiler. Ancak Ronal ve diğerleri oldukça hızlı koşuyorlardı. Karşı tarafa geçemediler. Burada elf muhafızlarının yabancıları bilgelik evine almadığı ortaya çıktı. Zandro zaten zorla girmeye hazırlanıyordu ama Ronal zamanında görünmezlik tozunu hatırladı ve muhafızların yanından geçebileceğini düşündü. Tozu her yere serpti, bacaklarının arasında sallanan küçük torba hariç. Ona sihirli toz yetmedi, böyle gitmek zorunda kaldı. Bu şekilde Ronal bilgelik evine girdi, kitaptan gerekli sayfayı buldu, kopardı ve kaçtı. Yaptığı hareketle Zandra'yı etkiledi ki o zaten onu hiçbir şeye yaramayan bir zayıf olarak görmeye başlamıştı. O, kabilesinde kadın savaşçıların koca bulmak için onları düelloya davet ettiğini ve kızı yenenin onun eşi olacağını, ona ömrünün sonuna kadar itaat edeceğini anlattı. Ancak Zandra'nın şansı yaver gitmedi. Tüm arkadaşları evlenirken o her talibini yere serdi, ta ki damat adayları tükenene kadar. Sonra yaşlılar onu en büyük savaşçıların yaşadığı Metallonya'ya gönderdiler. Ama burada da henüz onu yenecek bir rakip bulamadı. Sadece Ronal ile birbirlerine uygun olduklarını anlıyorlar. Volkazar'ın adamları uçan yaratıkların üzerinde onlara saldırıyor. Elric'i alıp ormana bırakıyorlar, sonra Zandra'yı yakalayıp hükümdarın kalesine sürüklüyorlar. Aliber ve Ronal kaçmayı başarıyor ama kısa süreliğine. Bu ikili onları korkunç kadınlar sanan Amazonların bölgesine girer. Erkek olduklarını öğrenince soylarını devam ettirmek için kullanmaya karar verirler. Aliber bu ihtimalden çok memnun ama onu sonraya bırakıyorlar. Lanet, kahretsin, Stas Mihailov. İlk olarak Ronal'ı kullanıyorlar, barbar Amazonlarla eğlenirken Zandra Volkozar'la savaşıyor. Karanlık Lord onu yener ve Zandra ona boyun eğmek zorunda kalır. Amazonlardan döndükten sonra Ronal Zandra'yı aramak istiyor ama Aliber eğlenmek istiyor. Kısacası burada birçok kızla kalıyorum. Anladın mı? Onlar tartışıyor, Ronal gidiyor. Düşündükten sonra Aliber arkadaşların kızlardan daha önemli olduğuna karar verip Amazon kraliçesinin tacizine rağmen o da gidiyor. Ormanda Elric'le karşılaşıyorlar ve birlikte Kron'un mezarına gidiyorlar. İçeride büyük savaşçının kılıcını buluyorlar ama Zandra onu alıyor. Onu Volkazar gönderdi, savaşçı kılıcı alıp ona getirsin diye. Volkazar Ronal'ı da alıyor çünkü onun kanına ihtiyacı var. Eksik eritrositleri, lökositleri ve trombositleri aldıktan sonra Karanlık Lord'un büyücüsü Zal'ı uyandırmaya hazırlanıyor. Barbarlar bağlanıp taş sütunlara zincirleniyor Ancak aynı zamanda Aliber ve Elric düşman kampına sızıyor. Müzisyen Kron'un kılıcını çalıyor ve Ronal'a getiriyor. Ama o bu tür bir silahı kullanmayı bilmiyor ve Valkazar ordusunun generalini öldürmek yerine barbarları serbest bırakıyor. Bir savaş başlıyor ve Ronal, Zandra'yı yeni kocasının emirlerine uymaması gerektiğine ikna ediyor. Onlar konuşurken Valkazar Zaal'ın gücünü alıyor ve devasa bir şeytani yaratığa dönüşüyor. Onu sadece Kron'un kılıcını kafasına saplayarak öldürebilirsiniz ve Ronal bunu başarıyor. Ama bundan önce Valkazar Zandra'yı yakalamayı başarıyor. Onu neredeyse eziyor. Ronal son anda onun zayıf noktasını delmeyi başarıyor. Düşmana karşı zaferden sonra Ronal ve Zandra çıkmaya başlıyor. Aliber de boş durmuyor. Artık birçok hayranı var çünkü Aliber havalı bir gitar edindi. Barbarlar arasında Ronal artık bir kahraman olarak kabul ediliyor. Ama bu özü değiştirmiyor. Hala kız gibi içiyor.